Evet arkadaşlar, Kırıkhan Hatay Belediyesi Yeni Asri Mezarlığı'na geldik. Burada babamın kabrini ziyaret edeceğiz. Şehitliğe geçeceğiz. Amin.
Dedemin kaçtasını götürelim. Babam mezar gittik, dedem mezarına. Buradan gidelim, işte döneriz.
Şaşırırız, gel.
Çocuk mezarı. Foto duruyor arkada.
Kabristana geldik arkadaşlar. Şehitliği ziyaret ettik. Şimdi de babamın mezarına gideceğiz. Onu ziyaret edeceğiz. Rabbim cümle ölmüşlerimize rahmet etsin. İnşallah. Dünya hayatı bu, hayatın gerçeği bu. Onlar hak dünyada diriler, bizler fani dünyada ölüyüz. Esas ölü olan bizleriz. Gerçekleri göremeyecek kadar ölüyüz. Tertemiz. Dönmesi.
Gidelim mi?
Bu ağaçlar hep insanlar ekiyor.
Aynen.
Büyüyor, gidiyor zamanla. Asırlar geçiyor, büyüyor. Gölgede yatıyor. Ama meyve ağacı ekseler güzel olur.
Ben okuduk sen.
Bakalım da. Şurada da var çeşme. Bakalım mı?
Nerede? Ha, şurada da vardı. Ha.
Bunlar
Ha, kesilmiş sabah.
Kabristana geldik arkadaşlar. Babamı da ziyaret ettik. Şehitliği ziyaret ettik.
Şurada mezarlıktan kırmızı al bir tane.
Cümle ölmüşlerimizin ruhuna, babamın ruhuna Fatihalar okuduk, Yasin okuduk ve evimize gidiyoruz.
Ne yapalım? Kırmızı ondan Bir tane al.
Çok acı çok.
Ne? Kırmızı kırmızı kırmızı
Rabbim cümle ölmüşlerimize rahmet etsin. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Ha, taşlı kırmızı. Kırmızı mı?
Hatay Kırıkhan Asri Mezarlığı.
Kırmızı hangi?